Ben gündüzleri yaşayıp geceleri ölümle pençeleşen bir Kürt çocuğuyum. Daha doğmadan çizilmiş kaderimiz, hayatı istediğimiz gibi yaşayamayan gençleriz. Kafamız güzel olsa da birçok güzellikten yana gülemedik. Birçok ortama girdik ve kendimize yakışmayan hiçbir şey yapmadık. Çünkü biz Amed çocuğuyduk. Eroini getirdiler, derdi olan içine düştü. Nasıl bir bataklık olduğunu bilmeden. Eskiden delikanlılığıyla bilinen bu şehir şimdi menfaatçisiyle doldu. Söylesene Ahmet'im, bu insanları bu kadar değiştiren ne diye? Eskiden keyifçiler vardı, şimdi onlar yok oldu. Eskiden büyüklere saygı, küçüklere sevgi gösteren bu millet şimdi kendi canından bezdi. Keçi Burcu manzarasından eser kalmadı. Sur kapıları memur doldu. Hasırliğin o dar sokakları hepsi harabe oldu. Kurşunlu camiye bombalar yağdı. Eskiden tarihi sokaklarında voltalar attığım Sur içinin şimdi yanından geçmek bile istemiyorum. Ne hale koydular seni be Diyarbakır. Herkes keşkeleriyle kaldı. Sur mücadelesi dillerde destan olarak yer aldı. Amed'in karanlık ve sessiz sokakları iyi tanır beni heval. Mücadele vermeyi daha küçük yaşta öğrendik. Daha henüz çocukken bırak okul okumayı, hayatımızdan vazgeçtik. Pişmanlık çok çektik ama hiçbir zaman kimseye yansıtmadık. Paramız yoktu ama gururumuz dünyalara yeterdi. Sizin parayla giremediğiniz ortamlara bizim selamımız yeterdi. Çok hızlıydık be usta, korku diye bir şey yoktu. Dost uğruna yara da yedik, yara da verdik. Ama hiçbir zaman hiçbir şeyin hesabını yapmadık. Aslan gibi dostlara sahiptik. Biliyor musun kral, benim hiç arkadaşım olmadı. Dostum oldu, abilerim oldu ve kardeşlerim oldu. Ama asla arkadaşım olmadı. Çünkü arkadaş hep yarı yolda bırakandı. Yeri geldiği zaman sevdiğim kız için dağları titrettim. Bu Diyarbakır var ya, elimden çok çekti. Çünkü ben öyle bir dönem içinde büyüdüm ki devletten baskı, belimden çok çakı yedim. Ama asla kimseyi arkadan vurmadım. Boş koysana bira, kimsenin kimseye güveni kalmamış. Eski Amed'den eser kalmamış. O delikanlı gençleri var ya, ya dört duvar arasında kendilerini kahretmiş ya da köşesine çekilip piyasayı şakal şukala bırakmış. 20 yıllık dostun bir bakmışsan arkandan vurmuş. Senin bakmaya kıyamadığın sevdiğin kız millete alet olmuş. Kim ne olmuşsa olsun kral, ben nasılsam öyleyim. Hani bir söz var ya, istesen de buyam istemesen de. Ben özle öz Yeniköy çocuğuyum. Kimseye yanlışımız olmaz. Çünkü biz alemde çok yer aldık. Niye çok güldüğümü sorma kezep. İçimdeki yangını gülüşlerime yansıttım. Gül bahçelerinde açmış tek dal papatya gibiyim. Esrar tarlasında sarılmayı bekleyen dolgun bir sümegem. Müsaadenle Ayan, bu tur bende olsun. Kahreden bu dertler kapağa dolsun.
Doldur kral, elə bir olsun ki ciğerlerim pert olsun. Gözlerim kan çanağı olsun. Hepsini boş koy da benim rakım sek olsun. Boş kafayla çekilmiyor bu hayat. Bugün kafam fazla kıyak. Üzülme, gidenler için bir cigara daha yak. İki günlük dünyada yapabildiğini yap. Ama asla yanlış yapma. Çünkü üç yanlış bir doğruyu götürür. Dikkat et usta, sen de doğruysan eğer yanlış insanlar seni de götürür. Böyle anlattığıma bakma, Diyarbakır insanı üzerine birlik tanımam. Artık geri dönsen de seni tanımam. Sen değil, artık kralın da gelse ağlamam. Senin için değil dağları, bundan sonra dağları bile kıpırdatmam. Canlı bomba gibiyim. Ne zaman nerede patlayacağım belirsiz. Zor günümde bilirim ki hep tekiz. Kırın kapıları, bugün hepiniz serbestsiniz. Ama yarına kadar hepiniz tekifsiniz. Ama yarına kadar hepiniz tekifsiniz. Diyarbakır, Çekim Records. Ben Ahmet Koyun. Bu şiir canımdan çok sevdiğim Rojhat abime gelsin. Saygılarımla.